Merhaba dostlar. Sizlerle rüyada ibadet görmek, ibadet etmek, ibadet yapmak, ibadethane görmek, ibadethaneye gitmek gibi rüya başlıklarının tabirlerini inşallah paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, tabii kapsamlı bir rüya olduğu için tabir de çok geniş bir rüya. İnşallah biz de alt başlıklarıyla güzel güzel tabirlerini sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, rüyada şartlarına uygun olarak dini vecibelerinden birini veya birkaçını yaptığını görmek, dünya ve ahiret hayırlarının meydana gelmesine, istikamet doğruluğuna ve iç huzuruna işarettir. Uygunsuz ortamda veya noksan bir şekilde ibadet ettiğini görmek, o da kardeşlerim noksanlığa işarettir. Kusurlu durumlara işarettir. Dinen caiz olmayan bir şekilde ibadet ettiğini görmek Allah muhafaza sapıklık ve hüsrana işarettir. İslam'ın emrettiği, hoş gördüğü her çeşit farz, vacip ve nafile ibadetler müjde ve kurtuluş anlamına gelir. Allah Teala'dan gelecek yardım ve ihsana delalet eder. Kardeşlerim, bu ibadet rüyaları hep iyiye yorulur, hayra yorulur. Kişi dertlerinden, sıkıntılarından kurtulur diye ifade edilir kardeşlerim. İbadet ettiğini gören kimse dertlerinden, sıkıntılarından böyle sıyrılır derler Allah'ın izniyle. Eskisinden daha çok iyi konuma geleceğini de bu rüya ifade eder değerli kardeşlerim. Rüyada ibadet ettiğini görmek, Cenab-ı Hakk'a ibadet etmek, dünya ve ahiret hayırlarının hasıl olacağını ifade etmektedir. Kardeşlerim, Allah Teala'yı tesbih etmek, onun mübarek ismini anmak, zikir yaptığını görmek filan, bunlar hüzünden feraha, gam ve kederden kurtuluşa ve günahlardan arınmaya delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretleri diyor ki, ibadet rüyası 5 şekilde yorumlanır. İbadet rüyası kardeşlerim 5 şekilde yorumlanır. 1. Allah Teala'ya yakınlık. 2. Yolun en güzeline giriş. 3. Müjde. 4. Düşmana karşı zafer. 5. Kurtuluş ve selamet. Bir kimsenin rüyada namazını bitirip Allah Teala Hazretlerine istiğfar ederek yüzünü kıbleye döndüğünü görmesi, Duaların kabul edileceğine ve inşallah manevi makamının yükseleceğine delalet eder. Yani hakikaten çok güzel, mübarek bir rüya, hayırlı bir rüya. Allah mübarek etsin demek düşer değerli kardeşlerim. Allah hayrını daim etsin diye dua etmek düşer yani. Hocam diyor ben rüyamda Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diye zikir ettiğimi, Rabbimi andığımı görüyorum diyor. Bu kardeşler insanın hiç ummadığı, hiç beklemediği bir yönden hüzün ve kederinin gitmesi anlamına geliyor, biliyor musunuz? Ya rüyada Allah Azze ve Celle Hazretlerine hamd ettiğini görmek. Mesela elhamdülillah, elhamdülillah tesbihini zikrettiğini gördün. O da dinde hidayet ve Allah Teala'nın nuruna nail olmak anlamında tabir edilir. Yine Allah Teala'ya hamd ve şükrettiğini görmek, müşahede etmek, kuvvete, efendim çok nimete ve eğer ehilse bulunduğu yere yönetici olmak, vali falan derler. Ya bulunduğun yerin yöneticisi olmak anlamında bile tabir edilir, biliyor musun? Çok güzel bir rüyadır yani. Hocam ben rüyamda ibadethane görüyorum diyor. İbadethaneyi biraz açmak istiyorum ben sevgili kardeşlerim. Mesela rüyada ibadet edilen cami, mescit gibi yerler görmek gönül ferahlığına delalet eder. Gönül ferahlığı. Ama böyle kilise, mescit, havra gibi hani gayrimüslimlerin ibadet ettiği yerleri görmek. Mescidi ayırıyorum estağfurullah, yanlış söyledim. Böyle kilise gibi, efendim havra gibi, sinagog gibi yerler görmek. Bunlarla alakalı da yani ibadet yeri başlığı altında yorumlayanlar da var kardeşlerim. Noksanlık olarak görüp böyle hayra yormayan alimler de var. Onları da birazdan paylaşacağım sizlerden. Aynı zamanda günahlardan arınmak için yaptığınız duaların kabul edileceğine işarettir. Bir cami görmek, bir mescit görmek. Rüyada ibadet etmek maksadıyla bir ibadethaneye girdiğini görmek, manevi kirlerden temizleneceğine, yani günahlardan tevbe edeceğine, arınacağına işarettir. Birilerinden yardım görmek ve rızkın bollaşması anlamında da kardeşlerim tabir edilir. İbadet etmek için bir ibadethaneye gitmek, bir camiye gitmek, bir mescide girmek kardeşlerim günahların affedilmesi anlamına gelir İnşallah. Kardeşler, Böyle medreseye girdiğimi görüyorum diyor kardeşimiz. Medreseye girmek de tabi oralarda ilim, ibadet yerleri olduğu için kardeşler derler ki takva ve vera ile tabir edilir. Bu rüyalar hep iyiye yorulur. Rüyada ibadet ettiğini gören kişi sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulur. Ailesinin mutlu yaşamı olacağına bir işarettir. Eski durumundan daha iyi duruma geleceğini ifade eder. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın mübarek sünnet-i seniyesine uymak ve Cenab-ı Hak'tan korkan bir kul olduğunuzu ifade eder. İbn-i Şirin rahmetullahi aleyh diyor ki hem hayatımız hem rüyamız için haramlardan uzak kalmak, ibadete devamlı olmak ve Kur'an ikliminde yaşamak anlamında tabir edilir diye söylüyor kardeşlerim. Rüyada namaz için birilerinin ya da kendisinin ibadet yerlerine koştuğunu görmek. Bu da sorulmuş. Hayır ve berekete işaret, müjdeli habere işaret, Cenab-ı Hakk'a yönelmeye kardeşlerim işaret eder. Ya rüyada camiye girdiğini görmek, din işlerini hakkıyla yapmak anlamına gelir. Helal ve haram arasını ayıran hakime ve insanın ticaret için çıktığı pazara, ticaret için çıktığı ve kazanç elde edeceği pazara işaret eder diye kardeşlerim ifade edilmektedir. Allah mübarek eylesin. Güzel bir rüyadır sevgili kardeşler. Tabi bu cami ve mescitler derken ibadethane başlığı altında mesela kiliseler filan da var, sinagoglar falan. Bununla alakalı şu yorum çok dikkatimi çekti benim, paylaşmak isterim sizlerle. Camiye ve mescitlere girmek günahtan temizlenmeye, kilise ve havralara girdiğini görmek o da dinde bozukluğa işarettir diye yorumlar kardeşlerim çok var. Allah hayırlara çıkarsın diye dua ediyorum. Sizler de tabirlerini merak ettiğiniz rüyalar varsa videomuzun yorum kısmına yazın. İnşallah sizin rüyalarınızın tabirlerini de buradan paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim. Selamun Aleyküm.